Değerli 9. sınıf öğrencilerim, hepimiz konumuza, yeni dersimize hoş geldiniz. Ben Enes Eker. Sizlerle birlikte artık iklim konusuna geçiş yapıyoruz. Yeni bir üniteye geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuz hava olayları. Hava olaylarını bugünkü dersimizde işleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde ise iklim sistemine ve geçiş yapacağız arkadaşlar. Bugün hava olayları, hava olaylarının insanların günlük yaşamına etkisi gibi faaliyetlere bakacağız arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlayalım. Hava olaylarında atmosfer, iklim ve insan faaliyetleri adlı kitabımızda hemen bir başlığı görmekteyiz. Burada hava olaylarına baktığımızda özellikle hava olayları kısa sürelidir. Yani kısa süreli günlük faaliyetlere biz hava olayları deriz. Ancak uzun süreli meydana gelen ise iklimlerdir. Peki nasıl hocam? Şu şekilde. Mesela kış aylarında kar yağışının olması bir iklimdir. Ama hafta sonu kar yağışının olması bir hava durumudur arkadaşlar. Burada özellikle insan faaliyetleriyle ilişkisine baktığımızda maalesef küresel ısınmaya bağlı olarak iklim değişikliğinin olması, iklim sistemlerindeki değişikliklerin yaşanması burada insan faaliyetlerinin de iklim üzerinde etkili olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani buradaki en temel faaliyet neymiş arkadaşım? Bunu sakın unutma. Özellikle iklim sistemindeki değişikliklerin hızının önemli ölçüde arttırılması insan için maalesef ki çok büyük bir zarar, yani doğaya zarar. Biz iklimle uyumlu değil, maalesef iklimi değiştirebiliyoruz. Meteoroloji, klimatoloji. Meteoroloji günlük hava olaylarını inceler arkadaşlar. Meteorologlar görev yapar burada ve günlük hava tahminleri yapar. Hava güneşli der, bol yağmurlu, bol kar yağışlı der. Bu hava tahminidir. Kısa vadeli yapılan yorumlardır arkadaşlar. Öğleden sonra hava güneşlidir. Akşam kar yağışlıdır. Hafta sonu hava güneşlidir gibi ifadeler meteorolojidir. Klimatolojide ise daha uzun dönemli ortalamalar alınır. Mesela kış aylarında kar yağışı vardır. Bakın kış ayı 3 aydır. Koskoca 3 ay alıyor. Yani klimatolojide baktığımızda biz hava olaylarının uzun dönemde olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Bu iklimdir zaten. Klimatoloji deyince aklımıza ne gelecek hocam? İklim gelecektir. Unutmayalım bunu. Şimdi özellikle yer küreyi çepeçevre saran bir örtümüz var. Bu örtüye biz atmosfer olayını veriyoruz. Bu örtü yer küreyi bir gaz örtüsüyle çevirmiştir. Bu gaz örtüsüne baktığımızda şu şekildedir. Bu oranları unutmayın, kitabımızda var. Yeryüzünde yani atmosferde bulunan gazların %78'i azottur.
%21 oksijen ve %1'i ise asal gazlardır. %78 azot, %21 oksijen ve %1 asal gazlardır. Arkadaşlar sakın unutmayın. Atmosferde bulunan bu 3 ana gazımız atmosferde sürekli bulunur ve oranı sabittir diyeceğiz. Oranı sabit olan gazlarımızdır. Ancak diğerlerine baktığımızda karbondioksit ve su buharı atmosferde sürekli bulunan ancak yere ve zamana göre de değişiklik bulunan gazlardır diyeceğiz. Bakın, azot, oksijen, asal gazlar her yerde aynı ve sabittir. Ancak karbondioksit ve su buharı sürekli olmasına rağmen zamanı ve miktarı değişebilir arkadaşlar. Yere ve zamana göre değişir. Ozon gazı arkadaşlar sürekli bulunmaz atmosferde, az çok bulunur ama miktarı değişebilir. Şimdi özellikle atmosfere bir bakalım. Atmosferin kalınlığı 10.000 kilometre çevresindedir. Atmosferin kalınlığı ekvatordan kutuplara gidildikçe azalır. Ekvatorda atmosferin kalınlığı daha fazla iken kutuplarda azdır. Bunun en temel sebebi yerçekimi. Ekvatorda yerçekimi az olduğu için burada atmosfer daha nedir? Özellikle kalındır diyeceğiz. Ve ekvatorda ısınan havanın genleşerek yükselmesi, ki bunu konuşacağız, alçak basınç var arkadaşlar ve merkez kaç kuvvetinin etkisiyle gazların dışarıya doğru ekvatorda savrulmasıdır. Bakın burada görüyorsunuz. Ekvatorda troposferin yani atmosferin kalınlığı 15 ila 17 kilometre ama kutuplarda 6 ila 9 kilometredir. Bunun en temel sebepleri yer çekimi, havanın ısınarak yükselmesi, bir de merkez kaç kuvvetiyle gazların dışarıya doğru savrulması diyeceğiz. Şöyle atmosferin özelliklerine devam edelim. Neler var atmosferde? 1. Atmosferin en temel özelliği. Güneşten gelen zararlı ışınlardan yani ultraviyole ışınlardan bizi korur arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Atmosfer güneşten gelen ultraviyole yani zararlı ışınlardan, mor ötesi ışınlardan bizi korur diyeceğiz. 2. Atmosfer arkadaşlar güneşten gelen ışınları dağıtır. Şimdi göreceğiz bu dağıtmayı ve gölgede kalan yerlerin tam karanlık olmasını ve soğuk olmasını engeller. Aslında atmosfer olmasaydı dünya bugünkünden daha soğuktu. Yani insan yaşamına elverişli bir yeryüzü olmazdı arkadaşlar. Unutmayalım. Meteorlar bakın göktaşlarının parçalanmasını sağlar. Atmosfer çok önemli. Dünyaya çarpmasını engeller. Sesin ve gürültünün yayılmasını, iletilmesini sağlar ve gökyüzünün gündüz mavi, gece ve sabah ise akşam ve sabah ise kızıl görünmesini sağlar diyeceğiz. Atmosferle ilgili arkadaşlar sistemlere iklim bilgi sistemi altında daha net bir şekilde giriş yapacağız. Şimdilik atmosferi genel özelliklerle böyle anlatıp orada daha net anlatacağım sizlere.
Şimdi hava sıcaklığı ve önemine baktığımızda burada şey var. Hava sıcaklığını belirleyen en temel faktör iklimdir. Yani iklim unsurlarıdır. Sıcaklık, basınç, rüzgar, nemlilik, yağış. Mesela bugünlerde hava çok yağışlı. O zaman havada sıcaklık düşmüştür. Mesela sıcak bir rüzgar eserse hava sıcaklığını arttırır burada. Basıncın da yüksek ya da düşük olması sıcaklığı etkiler. Yani sıcaklığı etkileyen en önemli şey, hava sıcaklığını etkileyen en önemli şey sıcaklık, basınç, rüzgar ya da iklimdir. 2. Su kaynakları. Su kaynakları çok önemlidir arkadaşlar. Sıcaklığın kaynağına baktığımızda ana kaynağı zaten güneştir diyeceğiz. Pardon, sıcaklık kaynağı da güneştir. Güneşe bağlı olarak baktığımızda güneşin yeryüzü tarafından soğurulması da önemlidir. Üçüncüsü ölçüm. Özellikle hava sıcaklığının ölçümünü biz termometrelerle ölçeriz ve Celsius cinsinden ne yaparız? Kullanırız arkadaşlar. Termometre, Celsius. Yine doğru ölçümlere baktığımızda burada şunu söyleriz. Termometreler doğru sonuç için arkadaşlar genellikle doğrudan güneş ışını almayan yerlerdedir. Bakın sakın bunu unutmayın, çok önemli. Niye hocam? Şundan dolayı. Biz gidip de termometreyi güneşin altına koymamamız lazım. Güneş almayan bir yere ve yaklaşık yerden 1,5-2 metre yükseklikteki ahşap kutular içerisine yerleştirilir arkadaşlar doğru ölçüm için. Bir de bizim albedo kavramımız var. Hemen kitabınızda yanında böyle kutucuk şeklinde vermişler arkadaşlar. Albedo yansıma demektir. Önce bunu bil. Albedo yansıtma demektir. Nedir bu? Güneşten gelen ışınların yansıtması arkadaşlar. Yansıtması olarak ifade edilir. Toprakta farklı bir yansıtma vardır. Hani arkadaşlar biz şunu görüyoruz ya. Nedir o? Yaz aylarında önce siyah kıyafetler giymeyin, açık kıyafetler giyin denir. Neden? Çünkü siyah kıyafetler absorbe eder, emer arkadaşlar. Sıcağı içine çeker. Ama beyaz kıyafet ya da beyaz daha çok yansıtır. Albedosu yüksektir beyazın. Yansıtma oranı yüksektir. Mesela kar yağışı. Kışın kar yağışı olduğu bir yerden, her tarafın bembeyaz olduğu bir yerden geçtiğinizde böyle gözünüz kamaşır. Niye? Çünkü oradan güneşten gelen ışınlar oraya yansır. Albedo oranı çok yüksektir. O yüzden orada ne yapar arkadaşlar? Yansımaya sebep olur. Unutmayalım. Özellikle hava sıcaklığını saatlik, günlük ve mevsimlik olarak değişikliği sağlar bu yansıma. İnsanda da mesela konforunu, sağlığını, bitki ve hayvan özelliklerini etkiler diyeceğiz. Bakın, güneşten gelen ışınlara baktığımızda yaklaşık %51'i yeryüzüne gelir. %19'u arkadaşlar atmosfer ve bulutlar tarafından tutulur diyeceğiz. Ve %20'si bulutlardan yansır, %6'sı geri atmosfere gider, %4'ü ise yeryüzüne yansıyandır. Yeryüzü tarafından tutulan %51 tutuluyor bu. Yeryüzünden yansıyan ise %4'tür. Unutmayalım bu oranları. Kitabınızda böyle bir etkinlik vardı. Doldurun lütfen.
Şimdi hava basıncının ölçülmesine bakalım. Arkadaşlar basınç konusuna baktığımızda biz basıncı barometre ile ölçeriz. Basınç ölçen alet barometredir. Basınç milibar, MB, milibar olarak ifade edilir diyeceğiz. Basınç hava küreyi oluşturan gazların ağırlığıdır. İşte biz bu gazların atmosfere uyguladığı kuvvete atmosfer basıncı deriz arkadaşlar. Unutmayalım. Dünyayı çepeçevre saran bir atmosfer tabakası var. Bu atmosfer tabakası bir gazlardan oluşuyor. Bu gazların da yer çekimi etkisiyle atmosferin oluşturan gazları yeryüzüne uyguladığı kuvvete atmosfer kuvveti, atmosfer basıncı ifadesini kullanırız. Basınç da arkadaşlar 1013 milibar çok önemlidir. 1013 milibar bizim normal hava basıncımızdır. Bir basınç değeri 1013'ten fazlaysa yüksek basınçtır. YB yüksek basıncı böyle gösteriyoruz. 1013 milibardan düşükse alçak basınçtır arkadaşlar. Unutmayın, 1013 milibar normal hava basıncıdır. Bundan yüksekse yüksek basınç, bundan alçaksa alçak basınç diyoruz. Şimdi basınç çeşitlerimiz var. Bir alçak basınç, bir de yüksek basınç. Alçak basınçta ısınan hava yükselir arkadaşlar. Alçak basınç havanın yükselmesini yani yükselici hava hareketini oluşturur. Bak şunu sakın unutma. Hocam alçak basınç, yüksek basınç bunu ben nasıl bileceğim diyorsan sadece 10 saniyede şöyle. Havaya gittin baktın, dışarıya pencereyi açtın baktın. Havada bulut varsa alçak basınç, bitti. Hava güneşliyse yüksek basınç. Bak sadece bunu bil. Tekrar söylüyorum. Gittin camı açtın. Mesela gidin camınızı açın şimdi. Ben açtım mesela camı, bakıyorum. Hava bulutlu. Demek ki alçak basınç. Havada bulut varsa alçak basınç. Havada bulut yok, hava güneşliyse yüksek basınç. Hocam bak şimdi yorum yapalım arkadaşlar. Hocam havada bulut varsa alçak basınç dedik. Evet doğru. Hocam bulut varsa demek ki hava nemli. Evet doğru. Hocam o zaman bu alçak basınçta bulut varsa yağış oluşabilir. Evet doğru. İşte bulutluluğun, yağışın olduğu basınç alçak basınçtır. Alçak basınçta ısınan hava yükselir, yükselen hava soğur ve bir bulut tabakası oluşturur arkadaşlar. O yüzden sakın unutmayın bunu. Alçak basınçta hava bulutludur diyeceğiz. Hava yağışlıdır diyoruz. Bakın kuzey ve güney yarımkürede alçak basıncı görüyoruz. Hocam alçak basınç nedir? Arkadaşım yine unutma. Okların yönüne baktığınızda çevreden merkeze doğrudur. Niye? Şöyle aklınıza kalsın. Hocam bunlar alçak gönüllü. Alçak gönüllü olduğu için her şeyi kendilerine alıyorlar. O yüzden biz bunu alçak basınç deriz. Tekrar söylüyorum. Alçak basınçta neymiş? Çevreden merkeze oklar varmış. Niye? Çünkü bunlar alçak gönüllü hocam. Çevreden her şeyi alıyorlarmış diyeceğiz. Bir alçak basınç. 2. Bak şimdi hemen gelsin. Ne dedik? Hava hareketi yönü eğer çevreden merkeze doğruysa alçak basınç. 2.
Arkadaşlar bakın şöyle tam uç kesimden geldiniz. Bir S çiziyorsanız, bakın S çiziyorsanız burada S'yi çizdik bakın. Bu kuzey yarımkürede olduğunu gösterir. Eğer S değil de şöyle geldiniz. Ters S çiziyorsanız, bakın bir ters S çiziyorsanız bu da güney yarımkürede olduğunu gösterir. Ya da hocam buradan bulamadım diyelim. Şöyle okun yönüne bakın. Sağa doğruysa kuzey yarımküre, sola doğruysa güney yarımküre. O zaman tekrar söylüyorum. Alçak basınç olduğunu çevreden merkeze doğru harekete göre baktık. Ve dedik ki eğer çevreden merkeze hareket varsa çok alçak gönüllü hocam hepsini alıyor. O zaman burası kuzey alçak basınç. Eğer S çiziyorsa ya da sağa sapıyorsa kuzey yarımkürede. Eğer ters S çiziyor, sola sapıyorsa güney yarımkürede olduğunu unutmayın. Bakın aslında yüksek basınçtayız ama hocam biz zaten yüksek basıncı daha yeni öğrendik. Neydi bu? Açtım pencereyi baktım havada güneş varsa yüksek basınçtır. Arkadaşlar yüksek basınçta hava alçalır. Sıcak hava aşağı doğru gelir. Yani yüksek basınçta <clears throat> alçalıcı hava vardır. Hava açıktır, güneşlidir. Hocam hava güneşliyse yağış oluşur mu? Oluşmaz. Yağış oluşma ihtimali düşüktür diyeceğiz arkadaşlar. Unutmayın hava güneşli burada. Hocam yine aynı bakın şimdi. Yüksek basınçta ise hava hareketinin yönü merkezden çevreye doğrudur. Arkadaşlar bu da yüksek gönüllü. Diğeri alçak gönüllü olduğu için hepsini alıyordu. Bu da yüksek gönüllü olduğu için hepsini veriyor. Hepsini dağıtıyor arkadaşlar. O yüzden okların yönüne baktığınızda okların yönü merkezden çevreye doğrudur. Unutmayın. Bakın yine S çiziyor mu? Bakıyorum. Evet S çizdi. Kuzey yarımkürede. Ya da bakıyorum hocam sağa doğru sapmış. Kuzey yarımküre. Hocam bakıyorum tam tersi ters S çizmiş. Bu nedir? Güney yarımküre. Ya da bakıyorum hocam sola doğru sapmış. Güney yarımküre. Arkadaşlar basınç bu kadar kolay. Gelelim rüzgarın hızını etkileyen faktörlere. Bir, dedik ki basınç, basınçtan sonra rüzgara geçtik. Çünkü zaten rüzgarı oluşturan şey basınçtır arkadaşlar. Yani basınç farkı rüzgarın hızını oluşturur. Basınç farkı ne kadar fazlaysa rüzgar o kadar hızlı eser. Örneğin 12, 7, 12, 17. Toplam kaç fark var? 5 fark var. 15, 16, 17. Kaç fark var? 1. Burada fark daha fazla olduğu için rüzgar daha hızlı eserken farkın az olduğu yerde rüzgar daha yavaş eser arkadaşlar. Bu basınç farkı rüzgarın hızını etkiler, unutmayın. Basınç merkezleri arasındaki uzaklık. Eğer basınç merkezi birbirine yakınsa rüzgar şiddetli, birbirinden uzaksa rüzgar yavaş eser. İki yer şekilleri. Dağlık ve engebeli bir yere ise rüzgar daha az eser. Çünkü gelir rüzgar buradaki dağlara çarpar. Dağlara çarpacağı için rüzgarın hızı sürtünmeye bağlı olarak ne yapar? Azalır.
Bir de dünyanın günlük hareketine bağlı olarak sapmalar olur. Hani daha yeni dedik ya, kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede sola doğru sapar. Eğer sapmasaydı, bakın saptığı için böyle gidiyor. Eğer sapmasaydı rüzgar düz bir şekilde gidecekti. O yüzden bu da rüzgarın hızını etkiliyor. Rüzgarın yönünü ne etkiler? Basınç merkezleri. Arkadaşlar rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca eser. Bak sakın unutma bunu. Hemen bir yere not al. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eden hava kütlesine biz ne deriz? Rüzgarlar deriz arkadaşlar. Bakın hocam yüksek basınç neydi? 1013 milibarın üstü. Bak 1040 milibar. Demek ki burası yüksek basınç. Bakıyorum 990. 1013'ün altı ise alçak basınçtır. Bakın yüksekten alçağa. Hocam bu yüksek basınç burada değil de şurada olsaydı ne olurdu? Rüzgar böyle eserdi. Burada olsaydı ne olurdu? Rüzgar böyle eserdi. Bir bu. İki dünyanın günlük hareketi daha yeni söyledik. Kuzeyde sağa, güney yarımkürede sola doğru sapıyor arkadaşlar. Bir de yer şekilleri. Bakın rüzgar yeryüzü şekillerini takip eder. Bir vadi varsa vadi içinde, ova varsa ovadan gider arkadaşlar. Bu da böyledir. Gelelim nemlilik, yağış ve bunların ölçülmesine. 1. Su döngüsü. Su döngüsünü hatırlarsanız özellikle suyun atmosfer, hidrosfer, litosfer içerisinde sürekli yer değiştirmesi. Daha önce anlattık. Su halleri vardır. Burada buharlaşma. Özellikle sıcaklıkla birlikte ne yapması? Buharlaşması. 2. Süblimleşme ya da terleme, süblimleşme ve terleme var burada. Süblimleşme olayı kar ve buzdan meydana gelir. Terleme ise daha çok buhardan meydana gelir. Arkadaşlar, nemi ölçen alet higrometredir. Higrometre nem ölçer. Bu nem arkadaşlar en önemli faktörü, hemen bir yere not al. Nem sıcaklığı dengeler. Bir nem faaliyeti sıcaklığı dengeler. Yani çok sıcak olmasını da çok soğuk olmasını da etkiler. Yani insan sağlığını ve konforunu etkiler. Bak sakın unutmayın. Aşırı ısınmayı ve aşırı soğumayı engeller ve sıcaklığın dengeleyici rolde olmasını sağlar. Bir diğeri yağıştır. Yağış da pluviometre ile ölçülür. Bakın şöyle bir cisim var. Bunun üzerine düşen yağış miktarı pluviometre ile yağışı ölçeriz. Higrometre ile nemi, barometre ile de basıncı ölçeriz. Bu nemin arkadaşlar doyma noktası veya çiğ noktası vardır. Özellikle bir çiğ noktasına baktığımız zaman hava kütlesinin soğuyarak nem kazanır ve özellikle burada havanın nem almak için kullandığı faaliyetlerdir diyeceğiz burada. Havada baktığımızda yoğuşma türleri var. Bir sürü yoğuşma türümüz var. Bunlar sis, bulut ve yağış vardır. Burada kitabımız örnek olarak sisi vermiş arkadaşlar. Siste şöyle kısaca anlatayım hemen 10 saniye şu.
Arkadaşlar sis sıcak ve soğuk hava kütlelerinin çarpışmasıyla oluşur. Bunu en güzel kış ayında görürüz. Kış ayında sokakta yürüdüğünüzde içinizden gelen sıcak hava dışarıdaki soğuk havayla ne yapar? İkisi karşılaşır. O yüzden ağzımızdan buhar gibi çıkar arkadaşlar. Bu da küçük bir sistir. İçinden sıcak hava gelir, üflediğin zaman ne olur? O buharı görürsün orada. İşte bu da sistir. Bu da özellikle kış mevsiminde güneşin doğduğu zamanlarda bir tık hava ısınır ama yerde hala soğuk bir hava vardır. İkisi çarpışınca sis oluşur. Sis deyince sıcak ve soğuk havanın karşılaşması aklınıza gelsin, unutmayalım. Aşırı hava olayları var arkadaşlar. Yine kitabımız bunu almış. Aşırı hava olaylarında aşırı sıcaklık, aşırı yağış, kuvvetli rüzgarlar ve kuraklık vardır. Mesela aşırı sıcaklıklar rekor düzeyde ve yüksek sıcaklıklar, tam tersi soğuk hava dalgası da vardır burada. Sıcak hava dalgası olduğu gibi soğuk hava dalgası da vardır. Maalesef kuraklığa yol açar, göç faaliyetine yol açar, insan yaşamını etkiler. Aşırı yağışlar sel ve su baskınlarına yol açar. Kuvvetli rüzgarlar maalesef ki küresel ısınmaya bağlı olarak bunları görüyoruz. Çok etkilidir. Yine kuraklık da iklim değişikliğinin en büyük etkenlerinden birisidir arkadaşlar. Ve bunlar da ne yapar? Bunlar da yeryüzünde insan faaliyetlerini sınırlandırır. Değerli arkadaşlar, bizler şu anda ne yapıyoruz? Sizlerle birlikte 9. sınıf coğrafyayı işliyoruz. Ve özellikle burada hocalarınızın değineceği yerlere çok fazla değiniyorum burada. Çünkü onun 9. sınıf kitabımızdaki her şeyi öğrenmeye kalksanız öğrenemezsiniz. Kısa, net ve öz bir şekilde öğrenmemiz lazım arkadaşlar. O yüzden bu şekilde anlatıyorum. Yoksa bu dersimizi ben 1 saatte 2 saatte anlatırım. Gerek yok arkadaşım. Yarım saatte bu dersi bitirin, sizin için yeterlidir. Zaten öğrenebileceğiniz bütün bilgileri, hocalarınızın soracağı bütün bilgileri sizlere derslerde vermeye çalışıyorum hiçbir şey atlamadan. Bakın hava tahminleri nasıl yapılır? 1. Meteoroloji uyduları havadan verileri toplar. Yani bilgileri toplar. Toplanan bilgiler bakın hava durumu radarıyla toplanır. Toplanan bilgiler analiz edilir ve modelleme yapılır. Der ki mesela atıyorum şurada bir hava kütlesi vardır. Bu hava kütlesi doğuya doğru saatte atıyorum 200 km ile gidiyordur. Der ki 200 km ile saatte gidiyorsa atıyorum 5 saatte buraya gelecektir der mesela. Ve der ki bu hava kütlesi buraya geldiğinde bol yağış oluşturur diye yorumlar yapılır. Burada veri analisti burada ne yapar? Yorumlar yapar. Daha sonra bu yorumlar tahmin ve raporlama olarak döner arkadaşlar. Yani buradaki en temel faaliyet şudur. Önce bir hava incelenir, hava olayları incelenir. Burada veriler toplanır. Toplanan veriler analiz edilir, modelleme yapılır ve bir öngörü yani tahmin yapılır. Bunlar tahminlerdir. %90'ı tutar ancak tutmayacağı da olabilir arkadaşlar. Bazen olabiliyor.
Bir de halk meteorolojisi var. Halk meteorolojisi de şudur arkadaşlar. Hani diyoruz ya şu mevsimde şu olur. Mesela Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Halk meteorolojisi normalde. Çünkü biz Mart'a ne diyoruz? Yarısı yaz, yarısı kış diyoruz burada halk meteorolojisinde. Arkadaşlar bilimsel teknolojiden bağımsız olarak halkın coğrafi ve kültürel bilgileri, yani deneyimleri ya deneyim ve gözlemleriyle birlikte yaptığı tahminlerdir. Genellikle tarım ve hayvancılıkta kullanılır arkadaşlar. Özellikle tarımda ekim dikim zamanlarında kullanılır diyeceğiz. Gözlem alanları nedir burada? Rüzgarın yönü, esiş biçimi, bulutların şekli. Bakarlar bulutlara, böyle kara kara bulutlar geliyor, şiddetli yağışlar yağacak denilir. Hayvanların ve bitkilerin davranışları, gök cisimleri gibi faaliyetler yapılabilir. Halk takvimi yıllar süren gözlemler ve tecrübelere dayanır arkadaşlar. Peki faydaları nelerdir? Halk takvimi zararlı mı? Değil. Asla zararlı değil. Bakın, hayatı kolaylaştırır. Çünkü pratik bir zaman sınıflandırması yapar. Hangi mevsimde hangi ağacı dikeceğinden, hangi mevsimde hangi tarım ürünlerine kadar hepsini söyler. 2. Uyum ve baş etme. Geleneksel yöntemlerle beklenmedik hava koşullarına baş edilebilir. Yani işte pastırma sıcakları vesaire diyoruz ya, beklenmedik bir hava olayıdır. Çevreden yararlanma, doğal çevreyi gözlemler ve doğadan en verimli şekilde yararlanır. Bir de doğal çevrenin dinamiklerini anlar, uyum sağlar arkadaşlar. Halk meteorolojisinde bunları görüyoruz. Evet, konumuz bu şekilde bitti. Dediğim gibi bu konuyu çok daha ayrıntılı, çok daha yoğun anlatabilirim ama hiç gerek yok. Burada öğrendiğiniz bilgiler size yeter de artar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.